Hiçbir oyuncunun karşısında kalamayacağı. Oho!
Kane mi? Canyon, Kane seçimine gidiyor birinci maçta.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Harika seçim ya. Bak normalde ben Pro Play'de Kane'i hiç sağlıklı bulmuyorum. Çünkü dönüşmesi 50 saat sürüyor.
Sürekli onun önünde rakip mavinin orada Graves görürdük. Canyon'ın Graves'i. Benzer bir durum. Sürekli rakibin mavi tarafında olacak muhtemelen Canyon. Bu enteresan çünkü Lucian Nami'yi genelde kazanan taraf olarak kullanmak istiyorsunuz ama bu sefer birazcık daha ters tarafta kalacaklar.
Çünkü Gragas'ı görerek aldılar.
Peanut geliyor. Canyon
Biraz geç tepki
Zor
buraya dönecek mi?
verdi Nuguri burada.
bu bak ama Chovy de geliyor.
Üstelik Ryze da yaklaşıyor şimdi.
Ultisi var.
Geçitle geldi burada 3 kişiler. Fıçısını patlattı Nuguri.
Güzel ulti.
Sıçrası yok.
Hayata tutunuyor şimdilik.
O önüne geçtiler ya.
Güzel dayandı ama nereye kadar dayanabilecek? Kitle kontrolün içerisinde ilk kan oluyor Nuguri. Ve Chovy'ye gidiyor 400 altın.
İşte Ryze abi. Bu arada bot lane'e bakmıyoruz bile ya yani.
Evet, yok.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor orada.
Ama yani bakmamamız çok iyi bir senaryo değildi ama onun adına.
Canyon birdenbire Mavi'nin oraya girdi
Canyon.
Bak Ryze gelir oğlum.
ama rakiplerini görmedi. Kör şekilde dalmıştı buraya. Yarı canını kaybetti.
Ultisi var ama.
Ultisi var.
Çaldı mı?
Çalmayı başardı sanıyorum Mavi ve şimdi Showmaker yardıma geldi buraya.
Çaldı.
Peanut'ı buz mezarının içinde öldürecekler ve Chovy'ye dönecekler.
Hala ultisi var Canyon'ın.
Canyon hala hayatta. Son anda sırçayla çıkmayı başarıyor. Nuguri yardıma geldi sol tarafta. Chovy'nin üzerinde.
Öbürü yetişti.
Chovy'nin canı azalıyor. Bir yandan Showmaker'ı darlayan bir Doran var. Doran skoru alacak. Nuguri ise bakalım rakibinin sırçasını almayı başardı. Birebir bir takas.
Bir takım arkadaşı ölüyordu alamete vurmaya başladığında.
<laughs> Yalnız Doran görecek burayı. Canyon'ın gerçekten bir vuruşluk canı var. Dolayısıyla burası biraz tehlikeli olabilir.
Ultisi çarpı var. Baitlenmemesi lazım.
Kendine güveniyor Canyon. Doran onun üzerine doğru geldi şimdi.
Vuramadı yalnız Doran'a da.
Canyon'ın çok az canı var. Sırta vurdu, çarpı attı ve alameti almayı başardı. Hala hayatta üstüne. Ultisini de kullandı. Doran'ın içinden çıktı şimdi, çok az canı var Nuguri'de. Canyon'da düşmeye çok yakınlar.
Smite'ını atmadı. Son ana kadar yemledi. Oo, Kellen burada kalmış.
Bu arada Kellen kule altında tek başına kalmış. Üzerinde tutuştur var.
Kuleyle hand tankladı ama.
Ruler'ın mermileri skoru getiremedi.
Eyvah.
Yukarıdan şimdi mermi yağmuru geliyor. Kellen hala hayatta.
Chovy.
Ryze gelecek gibi ultisiyle Chovy'nin tek bir vuruş yapması yeterli ve skoru alıyor. Showmaker yardıma geldi. Hasar yetecek mi? Chovy'nin üzerine çöküyorlar.
Chovy'nin sıçrası yok.
Canyon burada şimdi. Chovy zor bir açıda kaldı. Skoru aldı ama kendisi de hem olacak burada.
Kane bu arada dive atma konusunda çok başarılı bir şampiyon. Çünkü kule arkasını bırakıyor. Peanut geldi.
Ultisini kullandı.
Arındır yok. Arındır yok.
Rakiplerinin büyüleri olmadığını biliyorlar.
Arındır yok.
Duckdown burada köklere yakalanacak ve Nami'nin onu kurtarması mümkün değil.
Bu arada bu alt koridor eşleşmesi ikisi de Enchanter olduğu için desteklerdeki altın farkı da çok önemli.
Ortaya açıyor Canyon.
Yalnız
Chovy'nin dive at.
Chovy trolledi.
Chovy'nin üzerine direkt gittiler. Kitle kontrolü zincirini uyguladılar. Kronometreye saklandı Chovy ama buradan çıkması zor görünüyor.
Çok kötü kronometre.
Boşa giden bir kronometre. Üstüne ilk kule altını da zorlayacak Damwon Kia. Harika bir avantaj. Chovy neden yürüdü oraya?
Yani hiç fikrimiz yok.
Kimse bilmiyor.
Orta koridor kulesi düşmeyecek muhtemelen burada.
Doran ultisiyle geldi burayı kurtarmak için ama yani ışından artı ulti
Yani
Yalnız Canyon ve artık özellikle Renekton ve Maokai'nin olduğu yere gözü kapalı gidebilir.
kullanıldı.
Çünkü o ikilide Şeyi düşürecek, Kane'i düşürecek hasar kesinlikle yok.
Mümkün değil. Yenilmez var bir de Canyon'ın elinde. Burada çarpını kullandı. Doran'ın üzerine gidiyor. Vücut darbesi geldi Nuguri'den. Peanut şimdi ona yardıma geldi. Kendi ultisiyle Canyon takip ediyordu.
Doran çok iyi oynadı.
Duvardan çekip aldı Peanut onu. Güzel bir fıçı darbesi de geldi.
Chovy geldi.
Doran hayata tutunabilecek mi? Nami'nin dalgası geldi. Kitle kontrolü üzerine kitle kontrolü. Fıçı kafalarında patlıyor ve iki skor geliyor. Damwon Kia Canyon'ın Rust'ıyla harika bir başlangıç yaptı burada. Dakdam yalnız kule altında tek başına Yuumi ultisine yakalandı. Üstüne mermi manyağı arındır geldi ama
Yine bir can.
Abi can.
nasıl kurtulacak, nereye kaçacak? Çok zor bir görev bu.
Kurtulamayacak.
Oyalayabildiği kadar oyalayacak. İyi vakit kazandı yine, bir 10 saniye var.
Minyon da kesti arada bir tane falan.
<laughs>
<laughs> Veremezsin abi. Yani Kane var, Yuumi var.
Çok Kane var, Yuumi var, Ryze var.
Peanut bitmiş.
Ya biz tabii hani diğerlerini çok söylemiyoruz ama mesela Gragas çok iyi güçlenir.
Evet.
Bu arada dağ ejderinde herhangi bir dirençle karşılaşmadan alametin ardından onu da ele geçiriyor Damwon Kia ekibi. Ve alametle şimdi alt koridoru açıyorlar.
Orada çok kötü şeyler oluyor.
Kellen ve Ruler karşılaşmış. Kellen ultisini kullandı. Tsunami'ye yakalanan bir Ruler var. Güzel bir suya hapise. Sıçrayla yanıt veriyor. Canyon Doran'ı darlıyor, bir kez daha yarı cana indirmiş.
Alt koridor kulesi de düştü. Bir tane daha kafa atamayacaktır muhtemelen. Doran onu engellemeye çalışıyor.
Doran'ı yavaşlatmaya çalıştı Nuguri ve başardı galiba. Kafa daha gelecek mi? Peanut yürüyor oraya.
Aa, ışından attılar.
Işından attılar.
Işınlan da geliyor. Alamet sıkıştı oraya şimdilik. Fıçı patlatıldı.
Aa, ulti.
İlla o kafayı atacak dediler. Maokai'nin kökleri geldi. Şimdi kulenin altında bir savaş patlak veriyor. Yuumi ultisi kullanıldı. Canyon tam eriyecekken ultisini kullandı ve hayata tutundu. Deli gibi iyileşiyordu ta ki Ryze'dan hasar yiyene kadar.
Rice.
Şimdi Ryze'ın ultisiyle geliyorlar.
Bozdu.
Bozuldu ulti. Kendini feda etti Showmaker ama 3 skor gidiyor Chovy'ye.
Bu dive ne peki? Hasar potansiyeli olarak şu an Gen.G rakibinin daha ötesinde.
İki tarafta birbirine vuramıyor gibi görünüyor şimdilik.
Peanut.
Peanut içeri girip bir şeyler denemeye karar verdi ama kimsenin canı azalmıyor resmen.
Yalnız Showmaker da girmedi.
Şimdi kökler kullanıldı. Damwon Kia kötü pozisyonda kalmış olabilir.
Eyvah.
Yuumi ultisiyle takip ediyorlar. Ortalığı dağıttılar. Burada patlayan fıçıyla karşında. Tsunami gönderildi.
MF ultisi çok iyi geldi.
Doran hayata tutundu. Showmaker buzdan mezarın içinde kendini iyileştiriyor. Sıçrayla çıktı buradan
Ne
Aa, Doran.
ve Deokdam skor aldı.
yapıyor Doran?
Biraz fazla mı içeri girdi acaba rakibi orada? Peanut'ın içinden ultiyle çıkan bir Canyon. Çok fazla canı var.
Canyon.
Harika bir W. Suya hapis geldi. Ruler'ı bir türlü düşüremiyorlar. Ve Damwon Kia tam bitirecek gibi göründüğü savaşta birdenbire darmadağın oluyor. Yuumi çok iyileştiriyor.
Baron mu?
Ve yani Canyon hedef yakaladı.
Orada kazanıldı aslında savaş.
Ana hedeflerden bir tanesini yakaladı ama işte inisiyatif özellikle Nuguri'nin erken düşüşüyle birlikte her şey Canyon'un omuzlarında kaldı.
Yani yine bir şeyler arıyor.
Abi Ryze'a baksana, 5 eşya oldu neredeyse.
Burada infaz mermileri Ruler'a isabet ediyor ama canı yine azalmadı resmen. Chovy kronometresinin içinde mermi manyağı geldi.
Canyon çok kötü yerde.
Dediğiniz gibi Canyon yarı canı kaybetti. Şimdi ultisini kullandı. Peanut'ın içinde.
Nuguri de.
Bu sefer geriye savrulan bir Nuguri var. Nuguri burada düşecek gibi görünüyor. Sıçrasıyla gittiği yerde onu Chovy bekliyor. Ve 9. skorunu alıyor. Daha fazlasını isteyen bir Gen.G var. Showmaker o kronometrenin kurtarmayacağı çok belli. Skorlar ardı ardına geliyor. Ve Damwon Kia iyi başladığı bir maçta Chovy'ye 11. skorunu veriyor.
Maç mı bitti?
Maç bitmiş olabilir. Maç bitebilir bu arada. Gerçi çok az minyonları var. Canyon tek başına gelip tutmaya çalışacaktır muhtemelen ama.
TP atacak Doran.
Evet.
Daha 10 saniye var. Canyon tek başına neler yapabilir burada 4 kişiye karşı.
Aa, totemi attı.
Yarı canı gitti bile.
Canyon ultisi yok bu arada.
Kronometreye saklandı. Kulenin canı hızlı azalıyor. Canyon denedi ama buraya kadar. Damwon Kia'nın ilk karşılaşmadaki denemeleri aradığı meyveleri vermiyor ve Gen.G seriye 1-0 önde başlıyor mu?
Acaba?
Çünkü Nexus'u burada kesemiyor gibi görünüyorlar.
Ruler duruyor. Yok,
Kestiler.
Azıcık daha hasar lazım ve başarıyorlar.
kestiler. Yani iyi bir planla gelmiş yine Damwon. Bence rakibin Maokai tercihine karşılık olarak istediklerini buldular.